Günaydın arkadaşlar. Şimdi kahvaltı yapacağım. Böyle büyük bir vlog çekiyorum.
Coşku. Haydi kızım yumurtanı, kekini açmanı hadi. E, günaydın falan dedin mi arkadaşlarına?
Dedim.
Tamam. Okay. Düşürüz. Telefon düşecek sanırım. Tuz mu lazım? Niye konuşmuyorsun?
Diyeceğim. Kahvaltımı yapıyorum çünkü.
Tamam.
Sosyal mesafe kuralına uyduğunuzda aslında birbirinize değil koronavirüsle aranıza mesafe koyuyorsunuz. Böylece hepiniz sağlık için çabalayan birer sağlık elçisi olarak mücadelede yanımızda yer alıyorsunuz. Koronavirüsü işte böyle yeneceğiz. Birlikte.
Hadi bakalım. Bugünkü planımız nasıl Ece? Kahvaltı yaparken anlatsana arkadaşlarına.
Nasıl yapacağız?
Kral sensin. Kuralları sen koyuyorsun bugün.
Hmm. Bundan sonrakini anlatıyorum. Ee, biraz zaman geçince mayomuzu bikinimizi giyip e, plaja gideceğiz. Sonrasında banyo yapacağız. Sonrasında yemekleri saymıyorum tabii şu an. Günlük plan sayıyorum. Ee, sonrasında biraz beyazla oynarım. Size beyazlarımı tanıştırmış olurum. Sonrasında da yani ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse.
Bugün iki kere mi Deniz? Bir kere mi?
Ee, bir kere.
Tamam. O zaman denize gitmek için bayağı bir vaktimiz var. O arada ne yapacaksın?
Arada da resim falan yaparım.
Resim. Hmm.
Ama içime mayomu bikinimi giyip yaparım.
Efendim?
Ama içime mayomu bikinimi giyip yaparım. Mayomu giyeceğim artık, bikinimi giyip.
Maya mı giyeceksin bugün, bikini mi?
Bilmiyorum artık, onu da videonun ilerleyen kısımlarında.
Hmm, heyecan olsun diyorsun.
Uyumadan önce de ne yaptı? Ne?
Karnınızı doyuruyor musunuz?
Doyuruyorum. Ama şu bir şeylerle savaşıyorum.
Şimdi bakın arkadaşlar, kameranın içine bir adet yumurta giriyor. Hokus pokus. Yumurta nerede? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şuram bir şey sızmış benim. Sabah sızma uyandım, hala sızlıyor.
Kim yapıyor?
Ta şurası var.
Gerçekten kabarmış ama.
Değil. Tatlı tatlı sızlıyor neyse. Ya yerinden. Kaşıntı da değil böyle. Ben buradayım sızlamazsa.
Kızarmış ama. Yani belli bir şey hisset.
Hmm. Bir beni yedi. Tam da yerini bulmuşum. Ne yapıyorsun Ece?
Dans ediyorum.
Hmm. Ta senin arkanda kalmış kül tablası.
Ben de göremedim de orada.
Boşalttım ya, oraya koymuş. Dönemedim mi? Boş ver dönemedim.
Evet, şimdi ne yiyeceksiniz arkadaşlarla? Ne hokus pokusu?
Zeytin gel. Kameranın içine bir zeytin geldi ve
Hokus pokus.
Günlük hayat akarken yıpranan en çok saçlarımız olur. Atriplex, içeriğindeki doğal özlerle vitaminler sayesinde yıpranmış mat saçlarınızın canlanmasına yardımcı olur. İçindeki özel formülle saç dökümü ve toplanmanızı durdurmaya destek. Saçlarınız artık kökten kat kat daha güçlü. Atriplex, tek kutudan çıkan çift etki. Şimdi tüm eczanelerde.
Açmam.
Bir arada bulunduğumuz tüm sosyal ortamlarda ne kadar boş bırakırsak hastaneler de o kadar boş kalacak. Koronavirüsü işte böyle yeneceğiz.
Alo.
Birlikte.
Alo. Şu musluk arıtmalarından mı alsak bir tane? İçebiliyor musun soğanı size?
Daha önce açılıp denedik içtik onlardan ama
Çocuğu gelip gitmez işte.
şimdi nasıl ne zamandır birleşmiş de. Nasıl bu kadar gelip gitsinler ya. Kimse kapımızı çağırmıyor zaten.
Çağırmasın. Evet. Çay bitti.
Allah Allah.
Kekinden yemiyor musun?
Çay bittiyse içeyim.
Ben çay, çay içebilirsin.
Çay vereyim sana. İçesin var mı?
Yok.
Öyle.
Sadece kek ya da haşhaşlı yiyeceğim, bana yetecek.
Kızım açmaya da okey dedin. Yarısını da yedin.
O zaman
Doydu. Tamam. Doyduysan. Videomuza kısa bir ara de. Çok uzun videolar olmasın, yükleyemeyiz hiçbir yere. Birazdan tekrar
ee, videomuza birazcık ara veriyoruz arkadaşlar. Ayrı ayrı bir gün vlog çekeceğim. Bu arada bir de Bozüyük'te çekeceğim. Şu an tatildeyim. Ama birazcık hastayım. <laughs>
görüşürüz arkadaşlar.
Şimdilik görüşürüz ama.
Şimdilik.